Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yurt dışından gelen kargomu açıyoruz. Yaşasın. Kaç gündür bunu bekliyorum. Kaç haftadır. Temu'dan aldım bu arada bunları. Ve aldığım şeyler de labubularıma eşya. Arkadaşlar, Labubularımın <laughs> kıyafeti gelmiş. Hemen açıyoruz. Arkadaşlar, açtım ve içinden <laughs> çok tatlı şey çıktı. Böyle tulumu içinden. Tulumunun altına şöyle bir tişört giyecek labubularım. Üstüne de şöyle bir boyunluk ya da şapka, ikisinden biri. Videonun sonunda labubularıma bunları giydireceğim ve bunlara puanım 10 üzerinden 9. Çünkü birazcık küçük gibiler. Bir deneyeceğiz. Evet, diğer ürünümüz de şöyle labubularıma askılık. Hemen bunu da açıyoruz. Askılığı mükemmel becerilerimle kurmayı başardım. Şimdi buna kıyafetlerini asacağız. Evet arkadaşlar, astım ve buna puanım 10 üzerinden 10. Çünkü beklediğimden hem büyük geldi. Allah. Hem büyük geldi hem de yani kıyafetlere tam oluyor. O yüzden 10 üzerinden 10 veriyorum. Sıradaki ürünümüze geçelim. Şöyle bir yatak almıştım. Hemen bunu da açıyoruz. Arkadaşlar, açtım ve çok güzel, bayıldım. Şöyle bir yatak almıştım. Şöyle labubuları içine sokacağım şu şekilde. Sonra buraya da yastığı var. Ay, çok tatlı, bayıldım. Ben buna 10 üzerinden 9 veriyorum. Çünkü biraz küçük gibi. Deneyeceğiz videonun sonunda. Sıradaki ürünümüze bakalım. Sıradaki ürünümüz. Sıradaki ürünümüz şöyle bir şey. <gasps> Arkadaşlar, klimaya takılan otokoltuğu almıştım. Bunu hemen açıyoruz. Arkadaşlar, açtım ve bu kadar beğenemezdim. Ya şunun tatlılığına bakar mısınız? Küçük kemeri bile var. Çok güzel. Ve bunu klimaya takmak için aparatı var. Böyle klimaya şuraya takacağım böyle. Bak, böyle ayakta duracak. Bu oturtacağım. Çok tatlı. 10 üzerinden 10. Aslında 10 üzerinden 9. Çünkü aparatı keşke takılı gelseydi. Ben şu an nasıl takacağımı hiçbir fikrim yok. Ve sıradaki ürünümüz şurada. Yapayım. Sıradaki ürünümüz gene labubumuz için kıyafet ve şimdi bunu da. Arkadaşlar, açtım ve bir tane gözlük çıktı. Çok tatlı. Böyle bir boyunluk çıktı. Şöyle de bir tane kıyafet çıktı. Ben bayıldım. Çok tatlılar. Sıradaki ürünümüzü de açtım ben. İki çift ayakkabı şöyle. Bir tanesi beyaz, bir tanesi mor. Aşık oldum. Çok tatlılar. Bay bay. Arkadaşlar, video yetmedi labubuları giydirmeme. O yüzden başka bir videoda labubularımı kıyafetlerini giydirmek için görüşmek üzere. Bay bay.